Böyle bir durum söz konusu. Yayına başlamadan evvel bunu sizinle paylaşma gereği duydum. Dediğim gibi sabah yaptığımız yayında bayağı kapsamlı bilgiler vardı. İzlemenizi öneriyorum. Oradaki gelişmelerin şu anda ne aşamada olduğunu hatırlatmıştık bu yayında ve Çınar Göktaş'ın yazısında. Şimdi bir yandan bu tür saldırılar devam ederken bir yandan da çözüm süreci ne aşamada sorusu soruluyor. Yani herkes bu soruyu konuşuyor. İşte AKP'liler konuşuyor. AKP sözcüsü Ömer Çelik'in açıklaması var. İşte süreç yürüyor dedi. DEM partilerin açıklamaları var. Bugün mecliste Sırrı Süreyya Önder'in anması için bir toplantı yapıldı ve o toplantıya meclis başkanı, diğer siyasi partiler, Devlet Bahçeli bizzat kendi katıldı. Bir Devlet Bahçeli, DEM Parti eş başkanları yan yana oturdular. Yani böyle sembolik adımlar da bu sürecin bir parçası olarak varsayılıyor. Bir yumuşama, bir işte karşılıklı nezaket, birbirini dinleme, saygı ve belli aslında olması gereken insani şeyler oluyor. Fakat bunlara da işte süreç şu anda kritik bir aşamada olduğu için çok büyük siyasi anlamlar yükleniliyor. Yani bu anlamları yüklemek doğru mu değil mi onu bilmiyorum ama yani belki de yanlış değildir bu anlamları yüklemek. Yani süreçle birlikte bu tür yumuşama belirtileri, işte bu tür toplantılar, platformlar, yan yana gelmeler işte doğaldır. Ama aynı zamanda bu tür yan yana gelmeler de insani sebeplerle olsa yan yana gelmeler de sürece bir karakter, bir ruh kazandırıyor demek mümkün. Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan da 4 ay aradan sonra görüştüler ve tabii ki neden görüştüler sorusu da soruluyor. Neden görüştüklerini zaten kendileri kamuoyuna açıkladı ama bu tür görüşmelerde her şey açıklanmıyor. Bu tür görüşmelerin neticesinde her şey açıklanmıyor ve açıklamayı esas alacak olursak bu sürecin hangi aşamada olduğu, devlet cephesinde ne aşamada olduğunu muhtemelen ele almışlardır ki aynı zamanda Erdoğan evvelki gün Trump'la da bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve bu telefon görüşmesinde Ukrayna meselesi, Gazze, Suriye meselesi vesaire bu konular konuşulmuş denildi. Her iki taraf böyle açıklama yaptı. Muhtemelen Erdoğan Bahçeli'ye bir bilgilendirme yapmıştır. Şimdi Erdoğan tabii Trump'ı bekliyor ve daha evvelki birçok yayında söylediğimiz gibi Trump'la görüşmesi Erdoğan'ın hem Suriye politikası hem Kürt politikası hem de diğer jeopolitik konularda şey olacak, belirleyici olacak. Yani bazı konularda son, bazı konularda başlangıç olacaktır ve şu anda ama süreç buna rağmen devam ediyor mu diye bir soru soracak olursak bir takım gelişmeler yaşanıyor. Yani bir tıkanma falan yok demek mümkün.
Zaten AKP sözcüsü Ömer Çelik'in de açıklaması vardı. Bunun bir devlet politikası olduğunu söylüyordu. Bu devlet politikası ise ki devlet politikası olduğu anlaşılıyor. Devletin içerisinde de mesela Erdoğan Bahçeli arasında da bu konuda bazı anlaşmazlıklar, görüş farklılıkları olsa da bir devlet politikasına dönüşmüş gibi. Bahçeli ile Erdoğan arasındaki görüş farklılığı neye dayanıyor? Bahçeli daha çok devletin bekasını, geleceğini düşünmek, bunu hesaplamak durumundayken Erdoğan da bu perspektif içerisinde bir de kendi siyasi istikbalini hesaplamak durumunda kalıyor. Seçimdir, şudur budur falan. Bu açıdan ikisi arasında çeşitli konularda farklılıklar olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz ama sahadaki gelişmeler bunu gösteriyor. Şimdi önümüzdeki hafta arkadaşlar bu bağlamda bazı bir takım somut gelişmelerin yaşanması muhtemeldir. Yani önümüzdeki hafta nedir? İşte bugün 7 Mayıs, yani işte 12, 13, 14 Mayıs, Mayıs'ın ortasına doğru giderken bir takım somut bazı gelişmeler yaşanabilir. Buna hazırlıklı olmak lazım ve işte özellikle Kürt cephesinde tabii bir takım somut gelişmeler yaşanabilir. Çünkü bu süreç aynı zamanda Kürt hareketinin, Kürt mücadelesinin bir değişim, dönüşüm sürecidir. Yeniden yapılanma sürecidir. Kendini dönüştürme sürecidir. Var olan kazanımlarını garantiye alarak üzerine yeni kazanımlar elde etmek ve yeni bir siyasi mücadele dönemini, toplumsal, siyasal mücadele dönemini inşa etme sürecidir. Bu açıdan baktığımızda Kürtler için, yani Kürt tarafı için bu süreç zaten 27 Şubat deklarasyonuyla başlamıştı ve şu anda işlemektedir. O açıdan önümüzdeki günlerde biraz daha somut, biraz daha gözle görünür gelişmeler yaşanacak ve hemen ardından tabii farklı gelişmelerin yaşanması da muhtemeldir. 27 Şubat'tan sonra tabii ki Öcalan'ın kendi projesi çerçevesinde kamuoyuna yansıyan başka bilgileri de oldu. Yani birkaç görüşme aracılığıyla bunları da biliyoruz ama genel olarak ne biliyoruz? Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan kendi projesine ısrarlı, kendi projesine inanıyor ve kendi projesini uygulayacak ve bu projenin uygulanması durumunda, demokratik toplum projesinin uygulanması durumunda hem 50 yıllık mücadelenin kazanımlarının güvence altına alınacağını, hem Kürt halkının ve diğer bütün halkların, diğer bütün toplumsal kesimlerin barış ve demokratik toplum çatısı altında yaşayabileceklerini, haklarına kavuşabileceklerine inanıyor. Ama tabii bu bir mücadele sürecidir. Bu sadece Öcalan'ın atacağı adımlar, Kürdistan İşçi Partisi'nin o adımlara uygun atacağı farklı adımlarla olabilecek bir durum değildir. Bu adımlar ne kadar güçlü olursa olsun güçlü bir kitlesel mücadeleyle başarıya ulaşabilir. Aynen Nevruz'da olduğu gibi. Dolayısıyla somut bir takım adımlar atıldıktan sonra toplumsal sahiplenme, kitlesel sahiplenme bu süreci başarıya götürecektir diye düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bu konuları biraz daha detaylı, biraz daha somut konuşmamız gerekecektir. Dolayısıyla arkadaşlar mevcut durumda devlet de tabii ki adım atmak durumunda kalacaktır. Zaten adım atmazsa yani yürümez. Ona bir barış süreci, çözüm süreci demek mümkün olmaz. Ama Öcalan'ın kurduğu denklem, atacağı adımlar ve o adımlara bağlı olarak hareketin, Kürt hareketinin atacağı adımlar devleti de adım atmaya zorlayacak, adım atmaya mecbur bırakacak. Adım atma dışında başka bir konsept geliştirme zemini aslında kalmayacak. Aksi durumda zaten kendileri için bir felaket olacağını Bahçeli'nin kendisi de söylemişti. Ve özetleyecek olursak bugünden itibaren veya önümüzdeki haftadan itibaren toplumsal ve siyasal mücadele alanları önem kazanacak. Toplumsal ve siyasal mücadele öne çıkacak. Onun için gelişmeleri çok yakından takip etmek gerekiyor. Önümüzdeki haftada bir takım büyük gelişmelerin yaşanması muhtemeldir veya şöyle diyebiliriz, belki başlığımız da böyle olur. Büyük gelişmeler, süreç işliyor, büyük gelişmeler kapıda. Süreçle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi arkadaşlar geçelim.